Şu an gerçekten İsviçre görüntülerini aratmayan bir yerdeyiz. Ovamız rengarenk. Bir yandan dört mevsimi yaşadığımız bir alandayız. Cilo Dağları ve onun eteklerinde, yani tam ovadayız. Bu canlılığı, bu güzelliği gördük ve santur çalmak için, müzik yapmak için geldik buraya. Biraz da doğanın güzelliğine dikkat çekmek için geldik. Baharın gelişiyle beraber yaşadığımız zorlu kış ayını neredeyse unuttuk diyeceğim. Çünkü bilindiği üzere Yüksekova'da çok zorlu bir kış mevsimi atlattık. Ama bugün bu ova rengarenk, bu mutluluğu yaşamak için biz müzik yapmak istedik. Geldik bu ovaya, santur çaldık. Doğamıza sahip çıkmamız gerekiyor. Doğamızı korumamız gerekiyor. Ayrıca buralar aynı zamanda kuş cenneti olarak biliniyor. Bu açıdan bizim göz kulak olmamız gerekiyor buraya.